Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Kütahya. Kütahya'da restoran sektörüne yönelik hizmet veren Köfteci Pehlivan'a konuk oluyoruz ve yanımızda firmamızın sahibi ise e, Sayın Salih Beydoğan ile birlikteyiz. Merhaba Salih Bey.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi e, tabii lezzetlerimiz var. Bunlarla ilgili birçok bilgiyi sizden alacağız ama öncelikle Köfteci Pehlivan'ı biraz tanıyabilir miyiz? Ne zaman kuruldu, nasıl oluştu? Bu konuyla ilgili bilgi alayım sizden.
Köfte üzerine firmamız daha henüz üç aylık.
Hı hı.
Asıl mesleğimiz, evet çok yeniyiz.
Çok yeni.
Asıl mesleğimiz kasaplık bizim.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen ikiden beri kasaplık sektöründe çalışıyorum.
Hı hı.
Etin en iyisini biliyoruz.
Hı hı.
Ee, buradaki köfteci dükkanı açmamızın sebebi de titizim, eşim de titiz.
Hı hı.
Birinci sınıf
Et kullanılıyor zaten.
et kullanılıyor tabii, kullanılıyor. Ya bunu da müşterilerimiz zaten biliyorlar, takdir ediyorlar.
Biliyorlar ve takdir ediyorlar. E, takdir edilmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi de burada kullanılan tüm malzemelerin e, günlük e, olması ve taze taze sıcak yapılması lezzetlerin, değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Muhakkak. Her şeyimiz günlüktür burada.
Hı hı.
Kendi elimizden yaparız, kendi elimizden pişiririz, müşterimize sunarız.
Ve zannediyorum e, Kütahya'da e, Köfteci Pehlivan olarak marka olmasındaki sebeplerden e, bir tanesi de zannediyorum etin e, özel kesim olması, değil mi?
Muhakkak Kütahya yöresinden e, yayla e, hayvanları olmak üzereyle onları kestiriyoruz, getiriyoruz, burada parçalıyoruz.
Hı hı.
Burada tezgahımızda pişiriyoruz, müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı.
Takdir müşterilerimizin artık.
Evet ve onlar da marka haline getirdiler sizi.
İnşallah.
Tabii ki burada e, malzemelerden ziyade burada en önemli şey e, hijyen.
Muhakkak.
Hijyen kurallarına uyuluyor.
Hijyen, kalite. Muhakkak.
Öyle değil mi?
Amacımız o.
Hı hı.
Birincisi hijyen, ikincisi kalite.
Evet, kaliteden asla taviz vermiyoruz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bundan sonrasında neler yapacağız? E, mekanımız çok yeni bir mekan. Tabii ki kaliteden asla taviz vermeden e, ve e, özellikle ekibimizin de bu anlamda güçlü olması e, sizi marka haline getiriyor tabii ki ama bundan sonrasında neler yapmak istiyoruz? Başka düşüncelerimiz var mı?
Hedeflerimiz var muhakkak ilerleyen zamanlarda.
Mesela neler?
Yol üstünde büyük bir yer açmayı düşünüyoruz. Çalışma arkadaşlarım çok iyi.
Hı hı.
Biz onlara iş ortağı diyoruz.
Hı hı. Evet.
Sabah saat onda mekanımızı açıyoruz. Gece ikiye kadar beraber çalışıyoruz. Hepimiz beraber.
Hı hı.
Ee, projelerimiz ileriye yönelik güzel projelerimiz var.
Evet, çok güzel. Tabii bunları hep birlikte izleyip göreceğiz sevgili izleyenlerle birlikte.
Muhakkak.
Öyle değil mi?
Bekleriz. Herkesi mekanımıza bekleriz.
Tabii bu güzel lezzetleri, tabii bu güzel lezzetleri tadabilmeleri için de sevgili izleyenleri Kütahya'ya geldiklerinde Kütahya'ya yolu düşen herkesi Köfteci Pehlivan'a bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Köfteci Pehlivan'dan aktaracaklarımız bu kadar. Kütahya turumuz devam edecek. Siz izlemeye devam edin.